Ben size yılmayın diyorum, yılmayın diyorum. Gelecekten umudunuzu kesmeyin diyorum. Önümüze getirilen 2026 bütçesinde betona, faize, garantili projelere 10 milyarlarca dolar ayrılmış ama ev genci haline gelmiş, eğitimde ve istihdamda yeri olmayan 5 milyonlu aşkın genç hiç nazar itibare alınmamış. Bu gençler tembel oldukları için değil, bu iktidar liyakatı bitirdiği için evde oturuyor. Gençlerin %60'ından fazlası bu ülkede liyakat, adalet, hürriyet yok diyor. Liyakatın olmadığı yerde diplomalar kağıt parçasına, üniversiteler ise işsizliği bekleme salonlarına dönüşür. Çalışarak hakkını alabilmeniz için, haklarınızı alabilmeniz için hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Ama merak etmeyin ve size söz veriyorum, biz ne gerekiyorsa yapacağız. Sizinle birlikte yapacağız ve bu günleri geride bırakmanın yolunu birlikte çizeceğiz. Tabela üniversitelerini istihdama uygun merkezler haline getireceğiz. O istihdama uygun bir eğitim ve öğretim setini Anadolu'ya yayacağız. Şimdi asgari ücret görüşmeleri başlıyor biliyorsunuz. İşçisiz ücret komisyonu topluyorlar. Tam da bu iktidara göre bir uygulama. Sizi layık gördükleri ücret, size layık gördükleri ücret düzeyi dünyada istisnai ücret. Türkiye'de zoraki mecbur edilen zorunlu ücrettir. Yani dünyanın her yerinde istisnai olan asgari ücret Türkiye'de zorunlu ücret haline gelmiştir. Türk milletinin rızasını almadan İmralı'da pazarlık yapan iktidar şimdi de işçiyi yok sayarak işçinin ücretini belirlemeye kalkıyor. Bu sefaletin dayatılmasıdır. Buna bir de gıdasız, evsiz, sahipsiz, güvensiz ve güvencesiz Türkiye gerçeklerini ekleyin. Neyle karşı karşıya kaldığımızı göreceksiniz. Karşı karşıya bulunduğumuz tabloya asla ve kata razı değiliz. O tabloyu mutlaka ama mutlaka değiştireceğiz değerli dava arkadaşlar. Biz Anadolu'yu Yeniden imar edip mamur hale getireceğiz. Sizlerle ve sizin için o güne hazırlanacağız. Bu şuuru Anadolu'ya tohum misali serpeceğiz. Aziz milletim, genç kardeşlerim, bu büyük milletin kader anları hep aynı olmuştur. Bir yanımızda karanlık çöreklenir, bir yanımızda ateş parlar. İhanetin sesi çoğalır, milletin sesi derinleşir. Birileri devletin çatısına sızmaya çalışırken, birileri milletin bağrında nöbet tutar. Bugün yaşadıklarımız dün yaşananların gölgesidir. Yarın olacakların da habercisidir. Bize düşen bu gölgenin karanlığına teslim olmak değil, o karanlığı dağıtan ışık olmaktır. Vazifemizin gereği karanlıktan şikayet etmek değil, kıvılcımı ateşe çevirmektir. Unutmayın ve unutturmayın. Bu memlekette hainler her zaman hep kalabalık olmuştur. Ama kazanansa daima büyük Türk milleti olmuştur. Emin olunsun ki dün ne olduysa bugün de o olacaktır, yarın da öyle olmaya devam edecektir. Belli ki 2026 yılı daha çetin geçecek. Ama biliriz ki çetin yollar yufka yüreklilerle aşılmaz. Mustafa Kemal Atatürk'ten öğrendiğimiz cesaretin parolası karanlıklardan korkmak değil, karanlıkların üzerine yürümektir. Bize susup razı olmayı değil ve bize mücadele etmek yerine susmayı ve razı olmayı dayatanlara inat, susmanızı değil, mücadele etmenizi istiyorum. Bir tarafta cumhuriyetimizi, devletimizi, milletimizi, maneviyatımızı yok etmek için toplanmış, sözleri yerli, ruhları mandacı, dilleri milli, niyetleri istilacı saflar var. Bunlar gölge devletlerin, karanlık mahfillerin, ihanet ocaklarının gölgesine sığınmış bir mundar kalabalıktır. Bunların giydikleri şeytan mintanıdır.
Bu bizim tarafta ise biz varız. Bir avuç değiliz. Tarihin içinden gelen büyük bir milletiz. Yüreğimizdeki kıvılcımı 1000 yıldır taşıyoruz. O kıvılcım ki Samsun'da adım oldu. O kıvılcım ki Amasya'da tamim oldu. Erzurum'da meşale oldu. Sivas'ta karar oldu. Dumlupınar'da şahlanış, İzmir'de zafer, Ankara'da cumhuriyet oldu. Şimdi o ateş tarihin omuzlarımıza yüklediği sorumlulukla yeniden parlıyor. İYİ Parti ocağı, İYİ Parti kalesi, İYİ Partililerin saf tuttuğu bu siper boşuna değildir değerli dava arkadaşlarım. Bizler burada koltuk için değil, imza için değil, ihale için değil, milletin istiklali ve istikbali için nöbet tutuyoruz. Önümüzde iki istikamet vardır. Ya haramla abad olmuş ihanet kapısı, ya helalle kurulmuş müdafaa ocağı. Bizim yerimiz bellidir. Bizim istikametimiz bellidir. Doğarken kaderlerimiz çizilmiştir. Size tarihin sesiyle sesleniyorum. Onlar İmralı'ya, biz Samsun'a. Onlar İngiliz zırhlısına, biz Bandırma vapuruna. Onlar Öcalan'ın kapısına, biz Atanın yoluna. Onlar riyaya, biz vefaya. Onlar saraya, biz meclise. Onlar izmihlale, biz istiklale. Ve unutulmasın, o yüzden hepsi bir, biz tekiz. Hepsi biz, biz Türk milletiyiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.